Kolay gelsin. Sağ olun.
Kolay gelsin hocam. Kolay gelsin.
Tamam, hadi bakalım, dur bakalım. Hadi seni dinliyormuş gibi.
Randevu açık. Randevu zaten gece polikliniği biliyorsunuz ilk defa Bitlis'te yapılıyor.
Evet, biz de gördük, yazıyı gördük, onun üzerine geldik ama randevu sistemi üzerinden olduğunu bilmiyordum.
Evet. Evet. Tamam, biz doktor hanıma rica ederiz.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Gündüz tatlı veremedik. Dedik iftarda verelim. Ramazan ayı boyunca hafta içi mesai saatleri dışında MHRS ile akşam iftardan sonra 8 ile 10.30 arasında açık olan polikliniklerimiz kadın doğum, çocuk, enfeksiyon, dahiliye iç hastalıkları ve pediatri polikliniklerinde hizmet vermekteyiz. Bitlis Devlet Hastanesi olarak bu yıl Ramazan ayına has mesai saatleri dışında akşam 8 ve 10.30'da 5 polikliniğimiz açık. Bunlar iç hastalıkları, kadın doğum, çocuk hastalıkları, ortopedi ve enfeksiyon olmak üzere. Bölgemizin Ramazan'ı hassasiyetini bildiğimiz için gündüz mağdur olan hastaların gece bu kolaylık sağlamak için aldığımız bir karardı bu. Burada ben hekimlerime teşekkür etmek istiyorum. Bu hizmetten hiçbir maddi karşılığı yok. Gece 2,5 saat MHRS ile hasta bakıyorlar arkadaşlar. Bu hizmetin Bitlis'te ilk olduğunu ifade etmek istiyorum. Bugünün başka bir önemi var. Tıp Bayramı, 14 Mart Tıp Bayramı. Gece hem hekimlerimizin tıp bayramını kutlamak hem ikramda bulunmak için bugün buraya geldik. Kendilerine tekrardan teşekkür ediyorum. Bu sosyal medya aracılığıyla biz duyurduk MHRS ile hizmet verdiğimizi. Gelen hasta sayısı çok fazla ve daha fazla olacak.
Çünkü halkımız bu konuda ilk defa böyle bir hizmetle karşılaştığı için ilerleyen günlerde daha fazla olacağını umuyoruz. Bu hem acil yükünü de azaltır iftardan sonra.